Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi parkur oynayacağız gene. Yani üç gündür falan parkur videoları çekiyorum. Bunun sebebi parkur videoları çekmem diyormuşum. Bilmiyorum ya, ne bileyim, hep survival oynamaktan sıkıldım. Birazcık daha parkur oynayalım dedim. Yani survival videoları gene gelecek bu arada. Yarın survival videosu atacağım. Neyse, kamerayı düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu ses ne lan? Bu ses neydi lan? Arkadaşlar ışık kısıldıydı, onu düzeltip geldim. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Safe only filan diyor. Undeadly player. Undeadly player diyor. Ha bak, indiriyorum kaldırıyorum, bir şey olmuyor. Bir işe yaramıyor. Bu dev only'ye de basınca, buna basmayacağım. Buna basınca bir şey olabilir. Her neyse. Stage bir, biz parkur birimizden başlayalım. Kısaca. Normalde ben bunun videosunu çektim arkadaşlar. Ee, o deneme videosuydu. O <laughs> videoda e, ben şey yaptım. Çok hızlı, çok güzel parkurlar falan yaptım. Şey, en son sahnede falan böyle en sona Nether'lı gibi bir yere geleceğiz. Orası çok güzel bir yer. Ya Allah ya bismillah. Uy, uçtum ya. Uf, ben ne? Allah. Daha önceden yaptığım için bu parkuru birazcık rahat yaparım diye. Allah, shiftleymişim, korktum. E arkadaşlar, sizler nasılsınız? Oha lan, ben burada nasıl buldum? Burada şey diyor. Netherite bloğu üstüne yerleş... Tamam. Tamam. Hop, bu kadar basit işte. Onda şey yazıyordu arkadaşlar. Ee, e, şey, ne diyeceğimi unuttum lan. Ee, üzerine yerleştirilebilir Netherite bloğu yazıyordu. Allah, uçuyordum. Netherite bloğu üzerine yerleştirilebilir yazıyordu. Mesela biz burada da bir tane şey bulacağız. Burada evet, o beyazlara basmamız lazım. Basarsak kötü şeyler olacak. Öleceğiz. Evet, kötü şeyler. Bak burada elmas bloğu üstüne yerleştirilebilir yazıyor. Bakın. Üzerine yerleştirilebilir elmas bloğu diyor. Şuradan şöyle geleceğiz. Böyle çıkacağız. İki kere ölmüşüm şu an oyuna başladım başlayalı. Güzel. Fena da değil yani. Bir çılgınlık yapıp şuraya atlasaydım şuradayken. Allah belanı, öldüm.
Aha geldik. Deredet deredet deredet. Det deredet deredet det det. Hoppala paşam. Checkpoint'in üstünde şöyle birazcık zıplayalım. Ya benim burada hep kafam karışıyor ya. Burası birazcık karışık arkadaşlar. Ben buradan nereye... Ha, orada checkpoint olmadığı için ben şey oldu biraz. Ana üstümüzde şey varmış. He. Bir dakika şu checkpoint'i alalım. Tamam şimdi rahatız. Şimdi birazcık da olsa rahatız. Az önce arkadaşım yazdı, duraklatmak zorunda kaldım. Zaten gördünüz ismini. Şu an bu videoyu izler bugün herhalde. Gecelere kadar. Bu video geç yüklenecek arkadaşlar. Biraz geç çekiyorum o yüzden. Hop. Tamam. Tamam. Güzel. Hop. Aha stage iki diyor. Stage ikiye geçebilirsin filan diyor. Before. Wow yazdı chat'e bir de. Aha labirent. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Benim kafam karışık biraz. Direkt bu tarafta başladım. Bu taraf mı? Yok bu tarafta değil. Ya ben burada hep kayboluyorum ya. Aha bir yere... Bura ne? He. Ana öldüm. Neyse neyse dur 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 dur. Yolu biliyorum Allah'tan. Gidip bulabilirim hemen. Yolu biliyorum. Evet yolu biliyorum arkadaşlar şu anda. Bak aynı yere hop geldik, tamam güzel. Hop. Tamam. Evet arkadaşlar. Bak üst kata geldik ya. Burası daha rahat. Bak ne kadar rahat yürüyorum. Bakın ne kadar rahat yürüyorum. Evet oranın sonu çıkılmaz bir sokakmış. Şu köşelerden gidelim en iyisi ya. Ya, ya. Köşelerden gidelim ki daha rahat bulabilelim. Buradan mı gitsem, buradan mı gitsem, sağ mı sol mu, sol mu sağ mı? Evet oradan gitmeliymişim. Koş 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 koş. Burası iyice kısalmaya başladı ya. Aha. Of yes be, ben neyim böyle ya diyormuşum. Ya abi ben hep burada kayboluyorum ya. Burası labirent hiç sevmem ya. Tam parkur gene hep birazcık challenge falan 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 o daha rahat da. Bu ne ya? Bak oranı kapat. Tamam. Doğru yoldayım. Şöyle. Şöyle. Bu arada konsol büyük diye değiştirdiydim arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten. Önceki videodan. Bir dakika burası kısalmaya başladı. Kesin sonunda bir şey çıkacak.
Ya ben biliyorum ya diyormuşum. Aha bu ne? Hehe mi? Hehe gülücük. Bu, bunu Rus birisi yapmış ve bana hehe gülücük diyor. Bu benimle şu an dalga geçti değil mi? Çok mu komik ya? Aha. Ne diyor? üç holes kill you, but iki holes save you. üç delik öldürür, iki delik kurtarır gibi bir anlamı var. Şimdi üç tane şey, üç tane, üç tane delik öldürüyormuş. Hangiler onlar? Şu, şu beyaz olanlar işte. bir, iki, üç. Bak işte bu üçü öldürüyormuş. Bu ve bu delikse kurtarıyormuş. Ya Allah ya Bismillah, ben şansıma güvenip buraya atlıyorum. İnşallah hiçbir şey olmaz. Bir şey diyeceğim de oradan atlasaydım gene aynı yere mi gelecektim? Yüksek ihtimalle aynı yere gelecektim gene. Bilmiyorum ama bir dakika. Burada görünmez blok mu var? Oy bak burada görünmez blok varmış. Bak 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 bak. Ama benim üst... E benim üstümde de varmış. Ve ben nasıl atladım oradan? Neyse arkadaşlar çok da sorgulamayın. Bir dakika. Butona basınca onlar... Hop doğru çıktı. Oh man diyor bak. Rus yazmış. Şey Rus yapmış bir de. Az önce stage ikiye girdiydik değil mi? Aynen doğru. Stage falan filan işte öyle diyor. Oy bak. Orada şey var. Nedir? Save nedir? Save nedir? Nedir nedir? Nedir better? Better. Allah belanı ya. Bir de tam dibine koymuşlar ya şeyi. Enge- engel blue diyecektim. Ee, onun adı neydi? Görünmez blue. Heh. Bak tam da dibine koymuşlar. Hocam burada görünmez blok var. Her neyse çok da sorgulamayalım. Hop geldik. Hop. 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 Oh man. Dur bir dakika dur. Şuradaki checkpoint almayı unuttum. Hop aldım. Oy, hepinize merhaba arkadaşlar demişim. Bu lava atlayınca yanıyoruz değil mi? Uf, kendimi pro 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 pro, pro konuşamıyorum ya. Pro parkur player'cılar gibi hissettim ya.
Aha düğme. Ana bunlar da durunca hasar alıyoruz. Aha the end. Vay be. Bunlar neymiş? Dev only falan filan işte bunlar çok değişik bir şeyler ya, her neyse. Bunlardan hiçbir şey anlamadım ben zaten ya. Bunlar çok gereksiz bence. Böyle baksana. Boş boş tıklıyorsun. Neyse bari şöyle kalsın. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoyu like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize... Evet, yanlışlıkla parkuru başlattım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bakın ölmüyorum, neden? Çünkü oyunu bitirdim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.